Norm Haber ekranlarından herkese merhaba. Üst üste gelen zamlar pazar ve market alışverişlerinde vatandaşın sepetindeki ürünlerin birer birer azalmasına sebep oluyor. Bizler de Bursalılara sorduk. Bakalım onlar en çok hangi ürünün fiyatının artışına tepki göstermişler. Gelin hep birlikte görelim. Fiyatının artışına en çok tepki gösterdiğiniz ürün hangisi?
Hepsi. 2-3 şey alıyoruz, 100 liradan 150 liradan aşağı çıkmıyor zaten. 3 ürün alıyoruz, 150 lira veriyoruz. Emekli maaşımız zaten etmiyor. Torunlara dersen biz bakıyoruz. Öyle.
Neler aldınız marketten?
Vallahi aldık, şu anda 200 lira bıraktım.
Kaç parça ürün aldınız?
Bir mercimek aldım, bir çocuk deterjan aldım. İşte yarım kiloda köfte aldım, hazır köfte. 200 lira verdim. Önceden bir sürü şey alıyorduk 200 liraya. Şimdi hiç etmiyor ya paramız. Vallahi öyle ya ablacığım, ne yapacağımızı şaşırdık vallahi. Her şey çok pahalı. <laughs>
Ben gıda işi yapıyorum. Gıdada en çok tükettiğimiz ürünlerden bir tanesi tavuk, et, ayçiçek. İnanılmaz derecede bizi yoruyor bu fiyatlar. Bunu çok anlatmama da gerek yok. Tüm Türkiye biliyor zaten. Ağırlıkta tabii ki gıdacı oluyor. Bunlarla her gün haşır neşir olduğumuz için biz sebze olayı da çok fazla artıyor. Yani artmayan bir şey yok bizimle ilgili. Yani bizim sektörümüze baktığı zaman her şey fahiş fiyatlar. Günümüzde hala domates 13-14 liraya alıyorsak kilosunu, yazıklar olsun. Başka bir şey demeye gerek yok.
Akaryakıt tabii bu şeyde yansıyor. Gıdalara da yansıdığı için yani her şeye yansımış vaziyette. Meyvelere, sebzelere şu an ben emekliyim. Yani bizim için korkunç bir yaşama sıkıntımız var. Yani biz hani piramidin ucuyuz. Yani ben mühendis olarak bu sıkıntıyı çekiyorsam sıradan insanların halini düşünemiyorum. Yani kınıyorum bu hale getirenleri.
Gıdada nasıl diyeyim, ekmek, pazar ürünleri, yani genel her şeyde var canım.
Her ay gerçekleştiği gibi kadınların da yani ihtiyaçları oluyor. Bunlardan en temel ihtiyaçlardan biri de ped yani normal olarak. Bunların artışı biraz bunlara zam gelmemesi gerekiyor. Çünkü bu insanın kişisel ihtiyacı ve kadınlara özgü bir şey. Bunlara sürekli zam geldiği süreçte ne bileyim yani hem bunlara para yetişmiyor <laughs> hem aldığımız maaş belli. Çalışıyoruz hepimiz. Yani bunların fiyatlarının biraz daha ortalama kesimde olması daha uygun olur yani Türkiye açısından. Market fiyatları bazı şeyler gereksiz pahalı. Yani nasıl desem evde kahvaltılıktır, odur budur mesela bakliyat ürünleri bunlar gereksiz pahalı çıkıyor. Ekmek mesela en basitinden 1 liraya aldığım ekmeği 75 kuruşa aldığım ekmeği şu an 3 liraya 4 liraya alıyorum. Bunlar Yani gereksiz pahalı geliyor.
Ayçiçek yağı, sıvı yağ. Ya genelde bütün ürünlerde artış var. Hem de çok fazla artış. Hepsine tepkiliyiz yani.
Test kitaplara, yani okulla ilgili, kırtasiye ile ilgili olan bütün ürünlere tepki gösteriyorum. Çünkü ben kendim bir öğrenci olduğum için sınava hazırlanıyorum YKS'ye. Eğitim çok önemli bir şey bu ülkede. Yani eğitim olmadan hiçbir şey yapamayacağımız için test kitaplarının artması bizi kötü yönde çok etkiliyor. Birinci olarak sebze meyvelerin bir de yağ fiyatlarının yükselmesi. Çünkü onlar temel ihtiyaçlar. Onlar olmadan hiçbir şey yapamayız ve aç kalamayız. Yani aç kalamayız. O yüzden onlar.
Fiyatının artmasına en çok tepki gösterdiğiniz ürün hangisi?
Bence şeker ve ya un da arttı, çay da arttı. Genellikle çok fazla tükettiğimiz, her gün kullandığımız ürünlere çok fazla zam geldi. Ondan dolayı da halk olarak ve kiminle konuşursam konuşayım şu an herkes hani nasıl yetişirim, evimdeki hani nasıl daha katık yapabilirim? Herkes şu an biraz zor durumda. Herkes şikayetçi kiminle konuşursam konuşayım.
Valla en çok hayvani yağlar, yani peynir, zeytin, çiçek yağı, ondan sonra tereyağı. Yani genelde bunlar, çünkü kahvaltıda daha çok onlara ihtiyacımız oluyor. Ve %100 de arttı. Bu da bizi endişe ediyor, etkiliyor. Başka bir şey.
Özellikle peynir, sıvı yağ, zeytinyağı ve çiçek yağı ve süt ürünleri gerçekten sağlıklı bir neslin yetişebilmesi için gerekli olan ürünler ve çok pahalı. Halk yiyemiyor bunları. Çok çok fazla, olması gerekenden fazla olduğunu düşünüyorum. Gerçekten fazla yani.